20 Nisan Apple etkinliğinde tanıtılan AirTag elimde. Bugün sizlerle birlikte bu ürünün detaylarına bakacağız. Selamlar, kanalıma hoş geldiniz. Tanımayanlar ve kanalda yeni olanlar için ben Seçkin. Videonun başından anlayacağınız gibi bugün AirTag inceleyeceğiz arkadaşlar. 20 Nisan'da Apple mükemmel bir etkinlik yapmıştı. Bu etkinlik film tadında ve çok kaliteli bir etkinlikti. Eğer izlemediyseniz kesinlikle şiddetle tavsiye ederim. Şimdi birlikte AirTag'in kutusunu açacağız. Özelliklerinden bahsedeceğiz ama benim üzerine değinmek istediğim birkaç nokta var. Onlar da şunlar. Bu makineyi arkadaşlar çok gömmüşler. Gömenler olmuş. Yani şu şekilde alınmaz, şu dezavantajı var, bu dezavantajı var, şöyle böyle katıldığım noktalar var ve katılmadığım noktalar da var. Bunları da sizinle paylaşmak istiyorum. İsterseniz gelin hiç zaman kaybetmeden önce birlikte kutumuzu açalım. Şurada bir yer yapmış Apple. Artık yeni telefonlarında da şarj aletlerinde de yeşil bir şöyle yeri var. Buradan açıyoruz arkadaşlar. Bu arada ben neden tekli paketini aldım? Açık konuşmak gerekirse merak ediyorum. İstediğim performansı bana verecek mi? Ben uzaktan çok yönlendirmek ve kontrol etmek istiyorum. Eğer verirse istediğim performansı, çünkü bayağı sorun yaşayanlar olmuş. Daha sonradan dörtlü paketini alabilirim. Bunu hangi senaryolarda, hangi tarz kullanabilirsiniz? Bunlara da değineceğiz ama önce kutumuzu açıyoruz. Evet, orayı yırttıktan sonra böyle yaptık. Ne var ne yok çıkaralım. Burada içi boş arkadaşlar. Burada Apple'ın bıncık bıncık kağıtları var. Şöyle. Bizi burada bu şekilde an düşmesin de böyle AirTag karşılıyor arkadaşlar. Şimdi size içindekileri okumak istiyorum. Bağlantı için 5 santim makineye yaklaştırın diyor. Şimdi aldım şu an elime. Başka da bir şey yazmıyor arkadaşlar. Burada. Bluetooth'un açık olması gerektiğini söylüyor. Başka da bir şey zaten bu kutuda yok. Attık bu kutuyu kenarıya. Şimdi gördüğünüz gibi şu an bu şekilde elimde. Böyle. Buradan folyosunu kaldırdık. Şimdi bunu çektiğim zaman bir ses gelecek. Çünkü bu zamana kadar pil aktif değildi. Çektiğim zaman pili aktif olacak. Bakalım sesi birlikte duyalım. Evet, inşallah gelmiştir sizlere. Arka tarafı plastik, ön tarafı metalden yapılmış bir parça arkadaşlar. Gördüğünüz gibi Apple logosu var. Üzerinde AirTag Design by Apple in California yazıyor. Tabii ki China, Bluetooth ve Ultra Wideband olduğu yazıyor.
Şimdi dilerseniz bu kısımdayken sizlere bir pilini göstermek istiyorum. Metal kısmına hafiften şöyle basıp çevirdiğimiz zaman kapağı çıkıyor arkadaşlar. Bu şekilde kapağı çıkıyor arkadaşlar. Ve içerisinde Panasonic CR2032. İçerisinde 3 voltluk Panasonic CR2032 pili var arkadaşlar. Daha sonradan tekrar kapağını kapattığımız zaman ötüyor arkadaş bu şekilde. Evet, gördüğünüz gibi şu kadarcık bir şey arkadaşlar. Bir parça. Şimdi özellikleri arasında az önce de söylediğim gibi bir tarafı plastik, bir tarafı metal. IP67 sertifikası var. Sanırım 1 metreye kadar 1 saat boyunca su geçirmiyor arkadaşlar. Evet arkadaşlar, içerisinde U1 çipi var. U1 çipi de geniş bant bir konum bulucu olarak geçiyor. Ve bu Apple Watch 6'da falan da U1 çipi oldu artık yeni Watch'un da. Yükseklik birimini falan da ölçüyor. Çok güzel bir çip yani yükseklik geniş bantta yeni konum bulma özellikli güzel bir çip. O bu arkadaşın işin içerisinde de var arkadaşlar. Şimdi konumu nasıl buluyor? 100 metreye kadar alanda Bluetooth'la buluyor. Bu da 20 metreye tekabül ediyor aslına bakarsanız. 20 metrede çok rahat bir şekilde konumunu buluyor. Fakat birkaç kilometre uzağa yolladığınız ya da gönderdiğiniz zaman, arabanızda bıraktığınız vesaire yaptığınız zaman bu sefer de içindeki U1 çipi dışarısından bulunan diğer iPhone'lardan sinyal alarak, bir iPhone'dan sinyal alıyor U1 çipi Bluetooth'la, bu sinyali size gönderiyor. Oradaki iPhone vasıtasıyla. Yani birçok özelliği var. Bunları anlatacağım. Uzaklarda denemişler ama böyle bir şey yapamamışlar bazı arkadaşlar. Bakalım bizler nasıl sonuç alacağız. Sizlere bunlarla ilgili de bilgi paylaşacağım. Şimdi gelelim gömme olayına. Bununla ilgili ne dezavantajları saymışlar? Ben hangilerine katılıyorum, hangilerine katılmıyorum. Gelelim şimdi ilk gömdükleri nokta arkadaşlar fiyatı. Fiyatı 299 TL. Çok demişler. Evet, ben burada hak veriyorum. Ama şöyle baktığımız zaman Çinli üretici firmalar 100 TL'ye, 90 TL'ye satıyorlar. Bir ürünler var. O bantta ürünler var. Fakat ismi, markası tam belli olmayan ürünler. Samsung'un da böyle bir cihazı, alternatif cihazı var. Markası Samsung. Onun da fiyatı 200-250 TL civarında. Yani aralarında pek bir fazla fark yok. Ama bu gördüğünüz ürün gene bir 250 bandında olsaydı tadından yenmezdi. Güzel olurdu yani. Evet, fiyatı biraz pahalı. İkinci gömdükleri konu ise aksesuarları. Demişler ki yani bir tane AirTag kadar aksesuar almak istediğimizde bir fiyatı var. Doğru. Samsung'un mesela bir tane halka takılacak yeri ya da çengel takılacak yeri var. Anahtarlığınıza direkt bağlayabilirsiniz. Ama bu gördüğünüz makineyi kesinlikle bir anahtarlığınıza vesaireye bağlayamazsınız. Kesinlikle o kılıftan almanız gerekiyor. Evet, haklılar. Kılıfların fiyatları 300-350 TL'den başlıyor. Hatta 3500 TL'ye kadar Hermes'in kılıfları var. Fakat bu konuda onlara katılmıyorum. İlla o kılıfı alacak değilsiniz. Ben AliExpress'ten sipariş verdim. Kılıfın bir tanesi 11 TL arkadaşlar. 3 tane rengarenk kılıf siparişi verdim. Kılıflar da gayet güzel. Deri olanı da var, deri olmayan da var, kumaş olanı da var. Çok güzel kılıfları var. Yani AliExpress'te bu arkadaşın kılıfı 11-12 TL mevcut arkadaşlar.
Bir diğer maddemiz ise demişler ki sadece iPhone 11 ve üzeri modellerle eşleşebiliyor. Şimdi Apple şöyle demiyor. iPhone 11 ve üzeri modellerle bunu kullanabilirsiniz. Siz aslında bunu XS ile de X'le de kullanabilirsiniz ama biz bunu kapattık demiyor. Apple'ın söylemek istediği şey iPhone 11 ve üzeri cihazlarda U1 çipi olduğu için bunu o cihazlarla birlikte kullanabilirsiniz. Orada yanlış bir bilgi aktarımı yapmışlar. Yani XS'in içerisinde de U1 çipi olsaydı, yani o zaman böyle bir teknoloji olup Apple bu U1 çipini üretseydi, ya Apple bunu dinlese bana para verir vallahi. <laughs> U1 çipini üretseydi XS'le de bu cihazı takip edebilirdiniz. Fakat teknoloji iPhone 11 zamanında çıktığı için U1 çipi, o sebepten dolayı iPhone 11 ve üzeri cihazlarla bu ürünü kullanabiliyorsunuz. Bu konuda onlara katılmıyorum. Bir diğer söyledikleri şey ise bunu diyelim ki sırt çantanıza attınız diyorlar. Sırt çantanızı bir yerde kaybettiniz ve 2 kilometre bundan uzaklaştınız. Başka iPhone'lara sinyal yollayabilme olasılığı 2 saat kadar alıyormuş. Çantayı bulan arkadaş bunu içerisinden bulup alıp attı gitti diyorlar. Zaten siz buna bu kadar güvenilerek bir iş yapmamalısınız. Ben öyle düşünüyorum. Yani bütün varınızı yoğunuzu buna bağlamamalısınız diye düşünüyorum. Evet, o konuda da haklılar. 2 saat uzun bir süre. 2 saat uzun bir süreç. Çünkü ben de bir araştırma yaptım Apple sitesi üzerinden. Bazı kötü insanlar bunu kötü amaçlı kullanmak isterler. Kız arkadaşının çantasına koyabilir ya da arkadaşının cebine koyabilir vesaire. Ama şöyle bir şey var. Apple bunun içinde bir önlem almış. Eğer karşı taraftaki iPhone kullanıyorsa sizin üzerinizde ya da çevrenizde gizlenmiş bir AirTag var diye uyarı veriyor. Örnek veriyorum. Bunların hepsini deneyeceğiz tek tek. Bunlarla ilgili size bilgi vereceğim. Bu Apple'ın söylediği bir şey. Bu uyarıyı verdiği. Bunların hepsini birlikte test edeceğiz. Evet, bir diğer dezavantajı da arkadaşlar içerisindeki gördüğünüz Panasonic 3 voltluk pilinin sadece bir yıl gittiği. Yani bugün ben bir dörtlü paket alsaydım arkadaşlar her yıl 4 tane bu pilden almam gerekiyordu. Apple bunu ufak bir batarya koyabilirdi. Nasıl AirPods'larda küçük bir bataryası var ve onu da artık bütün her yerimiz wireless charge. Wireless charge'la şarj edebilirdik diye düşünüyorum. Ama bunun yerine böyle bir Panasonic pili yapmış. Herhalde Panasonic de çok dar boğaza girdi. Yardımcı olmak istediler. Böyle bir yol buldular. Ama bana göre bu da bir dezavantaj arkadaşlar. Özellikle 4 alanlar, hatta sayısını 6'ya 8'e çıkartan arkadaşlar için pil baya bir sorun olur diye düşünüyorum. Şimdi gelelim arkadaşlar AirTag'i hangi senaryolarda kullanabiliriz? Diyelim ki evcil hayvanınız var, köpeğiniz var, kediniz var. Boynuna tasmasına çok güzel tutturabilirsiniz. Hem böyle bakın elma yanıyor böyle mis gibi parım parım parlıyor. Şekil durur. Hem de kaçtığı zaman ya da kaybolduğu zaman, dışarı çıktığı zaman çok rahatlıkla yön bulucuyla kedinizi, köpeğinizi, evcil hayvanınızı çok rahatlıkla bulabilirsiniz. Eğer ki anahtarlarınızı çok kaybeden birisi iseniz, 300 liralık bir şey nasıl takılır anahtarlığa bilmiyorum ama Anahtarlığınıza takabilirsiniz. Aracınıza koyabilirsiniz. Ben mesela düşündüğüm senaryoların içinde bisikletime koymak var. Çünkü bisikletim benim çalınıyor. Çaldılar. Bisikletin bir yerine böyle zul alacaksın. Kimse görmeyecek. Çalarlarsa gideceksin böyle alacaksın yani bisikletini. Yani bir sürü senaryoda kullanılabilir arkadaşlar. Bence güzel bir cihaz ama birkaç arkadaşta gördüm. Dışarıda o bulma olayında bayağı sorun yaşıyorlar. Ben nasıl yaşayacağım bunu? Yaşarsam iyi ki bir tane almışım derim. Koyarım, cüzdanımda durur. Cüzdanı kaybedersek bulmaya çalışırız arkadaşlar. Şimdi dilerseniz gelin birlikte kurulumunu yapalım arkadaşlar. Ana ekranımı açtım. AirTag'i 5 santim yanına yanaştırın diyor. Yanaştırdım. Gördüğünüz gibi simge geldi. Buradan bağlan dedim arkadaşlar. Bana soruyor sırt çantası mı, bisiklet mi, kamera mı, el çantası mı, anahtarlık mı, şemsiye mi, yoksa cüzdan mı ya da custom name diyor. Buradan bunu seçiyorum. Kendim belirleyeceğim. Bu iPhone'un konumunu paylaşarak AirTag'i ek özelliklerini etkinleştirin diyor. Bu iPhone'u kullan ya da sonra diyor. Bu iPhone'u kullan dedim. Ayarlar çok basit. Sizlere ekrandan göstermiyorum arkadaşlar. Ad girin diyor. SA diye girdim arkadaşlar ve şu an ayarlarını yapıyor ve ayarlanıyor diyor. Gördüğünüz gibi böyle dönüyor. Ve şu an hazır. Tam konum bulma, ses çalma, haritada yol tarifi gibi özellikleri var. Bu arada Bul uygulamasından giriş yapılıyor. Şimdi arkadaşlar bunu içeride evin bir kısmında saklayacağım ve birlikte gidip telefonla bulmaya çalışacağız. Yani bir kısa mesafe testi yapacağız. Hadi dilerseniz gelin önce bunu saklayayım, daha sonradan birlikte bulalım.
Evet arkadaşlar, şimdi gördüğünüz gibi Apple'ın Bul uygulamasına giriyoruz. Bul uygulamasına girdikten sonra burada aygıtlar var. Yan tarafında da nesneler var. Nesnelere bastık. Burada seçkin wallet olarak görünüyor arkadaşlar. Buna bir sefer basıyorum. Burada ses çalma özelliği var. Aşağıda kayıp modu var. Ve gördüğünüz gibi bul seçeneği var. Bul seçeneğine bastım arkadaşlar. Bağlandı. Sinyal zayıf. Farklı bir yöne doğru hareket edin diyor. Mesela bu yöne doğru hareket ediyorum arkadaşlar. Böyle hareket ediyorum arkadaşlar. Kapıyı açayım. 3.2 metre diyor. Gördüğünüz gibi sola dönüyorum, sağa dön diyor. Bilerek ben yerini biliyorum. Tekrar geri dön dedi. 1 metre diyor. Bakıyorum. Telefonum titriyor.
Gördüğünüz gibi burada arkadaşlar. Burada. Bu şekilde buldum. Burada da bir çalma ibaresi var arkadaşlar. Buna bastığınız zaman sinyal yollayabiliyorsunuz. Gördüğünüz gibi bu şekilde. Hadi gelin videoya devam edelim.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi AirTag bu şekildeydi. Birlikte kutusunu açtık. Birlikte özelliklerine baktık. Dezavantajlarını, avantajlarını ve bize sağlayabilecek imkanlarına birlikte baktık. Hangi alanlarda kullanacağımıza baktık. Fiyatını konuştuk. Birli paketi var dedik. Dörtlü paketi var dedik. Ve videomuzu sonlandırıyoruz arkadaşlar. Ben uzun testini yapacağım. Yani nasıl? Uzak mesafe testini yapacağım. Bununla ilgili bir video yapmayı düşünüyorum. Yapmasam bile kesinlikle topluluk kısmında ya da farklı bir videoyla sizlere bu üründen memnun muyum değil miyim bunu anlatırım arkadaşlar. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Hala abone değilseniz kanala abone olarak bana destek olabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek ümidiyle. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.